Vefasız yar aşkın ile ben yandım. Gittin o yerden gelirsin sandım. Vefasız yar aşkın ile ben yandım. Gittin o yerden gelirsin sandım. Şahin olup semalarında döndüm. Göremedim seni, döndüm ağladım. Şahin olup semalarında döndüm. Göremedim seni, döndüm ağladım, ağladım yar. Yazılmış alnıma bu kara yazı, İçerime indi derin bir sızı. O yarı gördüm mü seher yıldızı, göremedim dedi, döndüm ağladım, ağladım yar. Yazılmış alnıma bu kara yazı, İçerime indi derin bir sızı. O yarı gördüm mü seher yıldızı, göremedim dedi, durdum ağladım, ağladım yar. Neler gelir neler sağ olan başa, nameler yazdım ben dağ ile taşa. Neler gelir neler sağ olan başa, nameler yazdım ben dağ ile taşa. O yarı sordum ben kurd ile kuşa, göremedim dedi, döndüm ağladım. O yarı sordum ben kurd ile kuşa, göremedim dedi, döndüm ağladım, ağladım yar. Yazılmış alnıma bu kara yazı, yüreğime indi derin bir sızı. O yarı gördüm mü seher yıldızı, göremedim dedi, döndüm ağladım, ağladım yar. Yazılmış alnıma bu kara yazı, yüreğime indi derin bir sızı. O yarı gördüm mü seher yıldızı, göremedim dedi, döndüm ağladım, ağladım yar.